Ceren, anneciğim okula mı gidiyorsun?
Evet.
Bakalım çantanı kontrol edelim. Derslerini koydun mu hepsini?
Evet.
Aa! Bugünkü dersin Miyo mu?
Evet.
Ya sen ne zaman girdin oraya? Ben ders programı kontrol edecektim, Miyo çıktı. Miyo? Sen ne yapıyorsun? Sen okula mı gideceksin Miyo? Ha? Ne yapıyorsun sen orada? Yaramazlık mı yapıyorsun? Ha? Yaramazlık mı yapıyorsun Miyo? Ama ablan okula gidecek. Çık bakayım oradan. Hadi çık oradan, çık çık, çantayı hazırlıyoruz, çık. Miyo. Sen çok mu seviyorsun çantayı? Hı? Ne yapıyorsun bakayım? Çık oradan, çık oradan, çık çık çık, yaramaz Miyo. Çık oradan. Miyo. Ne yapıyorsun sen orada? Ceren çıkmıyor çantandan.
Anne çıkar, ben okula gideceğim.
Onu da mı götürsen okula acaba?
Evet, götürebilirim.
Miyo. Miyo. Hadi çık bakalım çantadan. Çık oradan. Çık oradan. Bayağı da yerleşmiş. Çıkmayan eti yok.
Vallahi nasıl yapmış ya?
Keyfin yerinde mi? Okula mı gideceksin sen? He? Sen okula mı gideceksin? He? Sen okula mı gideceksin Miyo? He? Ablanın çantasında ne işin var? Bir de kızıyor bana. Bir de beni tırnaklıyor. Kalk çık hadi bakayım. Hadi. Çık oradan. Çık çık çık. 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 Hadi. Ama bak elini koparırım. Ah ah ah, tırnakladı beni. Tırnakladı beni. Bir de utanmadan tırnakladı beni. Sen çok mu seviyorsun okula gitmeyi? Ah ah, tırnaklıyor. Bakar mısın? Git Burcu başımdan diyor bir de. Bak bak bak, sinirlendi. Bak bak, ablası sinirlendi. Bak. Hey Allah. Miyo. Miyo. Ama hadi okula gidecek abla. Geç kalacak senin yüzünden. Ay. Bakar mısın yaramaza? Tırnakladı beni. Ellerimi yara yaptı. Bak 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 bak, ele bak. Bak kavga var Ceren. Bak bak kavga var. Patisiyle.